Katman, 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 katman.
Arttırıyorum ama beti. Böyle videolar izledik diye acaba...
Ayak mı? Yapay ayak.
Niye fısıldıyor senin kulağına ya, onu anlayamadım ben. İki dakika normal video izliyoruz hemen. Videonun adını bilen fısıldayabilir mi? Kanalın adını bilen. Airplane time. Böyle mi? Bunu mu istiyorsun? <laughs> Allah Allah. Elanur bir daha klipte ben de burada sağ altta benim kameram olsun, ben de burada hareketler yapayım mı? Bir dahaki şarkınızda, bu şarkıya yetişmez de. Bir dahaki şarkınızda beni sağ altta burada koy, ben de burada dansımı yapayım. Sessiz dinleyenler için. <laughs> Allah'ım affet ya.
Eski sevgilisi hamile kalmış başka birinden.
Başka birinden hamile mi kalmış eski sevgilisi?
Aldatılmış işte. Aynen.
Evet.
Hemen kötüyü düşünmeseydi <laughs> ama. Allah Allah.
But I think I didn't want to.
Belki sinema salonunda belki peçeteye oturmuştu.
Yok abi.
<laughs> Yan koltukta İbo mu vardı?
Bak işte.
Hemen kötüyü niye çağırıyorsun ya?
Hasan bilerek çarpmadım kanka.
Bana vurma Allah aşkına Samet, vurma Allah aşkına!
Allah için durun, ben de bak gideyim tırım bak ona göre.
Aa!
Gel Çağrı abi gel, seni koruyacağım gel.
<laughs>
Abi.
Bir bakalım. Gel Hasan.
Samet abinin gözünü kan bürüdü artık.
Bir geçti altına.
İbo bak o gelen kişi atar bizi.
Gelme Karaman!
Hiç bulaşma.
Gelme!
Samet abi geleni geçeni.
Bu kim oğlum bu? Cellat çıktı.
Hiç bulaşma ona gel, hiç bulaşma.
Korku filmi gibiydi amına koyayım.
Gerek yok ya taş kağıt makasa.
Tamam hadi say taş kağıt makası.
Bir, iki, üç.
Ne yapacağız?
Ortam, Şimdi taş mı kağıt mı
Ne yapacağız ki?
Aynı anda söyleyeceksiniz.
makas mı söyle.
Makas.
Tamam.
Ben de taş diyorum.
Tamam al Çağrı abi alıyor.
Nesini aldım.
Ha siktir git amına koydum.
Abdest alalım ama.
Evet özellikle sen.
Bu arada Nesrin'in hile yaptığını şuradan biliyorum. Ee, saniyenin son harflerini bugün şanslı günün ödülünü al. Senin ananı sikerim. Bugün şanslı günün diye bir de bana mesaj atıyor. Alt F dörde bastım.
Sen bu oyuna yeminliydin ortam. Sen niye bir daha girdin ki
Evet bu salak oyuna yeminliydim ben.
Ben, C S G O Evet C S oynayacaktınız.
Neden girdim?
Attığın özelden kafi.
Heh, Aynen.
Eline çanta verin de Slender gün olsun.
Allah.
Bu eline çanta verirsen siken gün olur ama haberin olsun.
Maşallah. Şu an var ya, hayal gücümde çok başka bir şey oldu.
Şimdi bir de bu gözle izleyelim bakalım video falan. <laughs>
Geceleri çıkıyorum sadece. Sabahları da evdeyim.
Lan ben bile çıkmıyorum. bir milyon yedi yüz binci oldum. oldum.
İbo sen de bir kutla ya. Vallahi.
İbo seninki harbiden.
Kutlaman lazım.
Seninki harbiden İbo. Seninki de büyük mütevazilik harbiden. Ben var ya bir milyon yedi yüz olacağım, evde duramam. Zaten babam atar amına. Zaten kova... O nasıl bir gülmek ya?
Adam ciğeriyle güldü lan.
Ya. Ne bu? Nasıl yani bu? Rolonu derse hayat... Bu ne dedi ya? Bu bu yok mu? Pakistan'da yok mu bunlar?
Ne lan?
Ya oğlum sen salak mısın? Niye onu eline yüzüne sürdün?
Neresi?
Lan bu koltuk altı, koltuk altı. <laughs> Oğlum sen bir dakika ya. Sen bunun icadından haberi yok mu senin?
Hiç almadım. Vallahi koltuk altı bu.
Sen...
G T A, LOL, sikeceğim sünnetini, bir sus artık ya.
Allah Allah, burada sigara kalmış.
At. Ya amına koydum.
<laughs>
Oğlum çakmak atma onu.
Ha. Lan sikeyim ya. Gel gel bir daha. Biraz geride dursana.
Gel tamam. Hasan çık.
Dur bir yol versene gideyim.
İbo, sen oradan bana orta aç, ben kafa atacağım.
Tamam.
Bir dakika durun durun. Bir dakika dur.
dur.
Ya Yağmur, ya.
bir dakika dur. Samet geçsin, Samet geçsin, Samet geçsin.
Ben de geçeyim.
Biliyordum böyle bir şey yapacağım. Şerefsiz.
Tır bana vurma tır.
Ayıdan kurtulmak istiyorsanız böyle yapıyorsun. Bak size doğru koşan bir ayı görürseniz şunu yapacaksınız. Yapıyorsunuz. Ayı bir anda böyle moda giriyor.
Ayı sprey bir de ya.
Yani öldürecekse de ölmeden önce bir tur sizi sikiyor, öyle öldürüyor.
Doğru bu arada.
<laughs>
Good to say. What's your number, if you don't mind me
Samet bana bir çay getir. Yok yok ortağım çay demledim.
Çay var mı?
Var var valla sen geliyorsun diye çay demledim.
Getireyim ortağım, ayıpsın.
Harbi mi diyorsun? Kendine de koysana. Normalde Hasan belki de bilim adamıydı şu an. Şu dakikalarda.
Yanlışım yok abi, yanlışım.
Nasıl yanlış?
Sıfır yanlış yazıyor Türkçe'de.
E ne yapacaksın Hasan?
Kaç tane soru çözmüşsün de sıfır yanlış var? iki milyon nasıl girersin oğlum hiç yanlış.
Dörtte dört attım Türkçe'de.
Dörtte dört mü attın? LOL mu oynadın amına koyayım sen Türkçe'de? <laughs> Niye penta atamadın?
Kuadrada kalmış
Amına koyacağım ya. Türkçe'de dörtte dört attım ne ya? altmış tane soru var amına koyayım. Gözünüz seveyim ya.
Aynen, sadece
Bizi buraya yollasana ya abi.
Göstereceğim.
Neye yollayayım?
Böyle bir
Kademe olarak.
Okutmaya.
Kardeşim sizin burada okumanız yani
buradan yapılıyor genel olarak. ya da
Çok zor ya.
Kırtasiye, kırtasiyede çalış, burada kırtasiye var. Fotokopi basarsın.
Seni Carrefour sahaya sokayım. Uyar mısın?
Uyar ona da okey.
En azından.
Oradan belki iyi çalışırsan belki buraya gelirsin.
<laughs> Yatay geçiş.
iki milyon amına koyayım Sabancı Üniversitesi'ne nereye giriyorsun? Carrefour sahaya almazlar seni. Ya bu şaka bokunu da ben yiyorum galiba ya hocam.
Niye lan?
Sikerim bak seni ha. Taşak mı geçiyorsun lan? Gel buraya gel.
<laughs> Ya siktir git.
Gel. Gel. Bak lan. Gel gel buraya. Allah sikerim seni. Ha. Ne dedim sana, getiririm dedim seni. Otur lan buraya. Otur!
Selamun aleyküm. Zorbalıkta çağ atladın orospu çocuğu.
Oğlum ne dedim? Adamı dedim evinden aldırırım dedim mi demedim mi? Tenis eteğim yok. Tenise başlayacağım. Tenis eteğim yok. Bana olanı yok. Yani bir tane denedim. Kabinde denedim, çıktım. Aa bir baktım taşan biri sarkmış. <laughs> Ananı sikeyim dedim. Bu ne lan dedim. Taşak sarkmış falan. Hemen çıkarttım onu amına koyayım. O bir de art, artı çok dar yani onu. Sıkıyor. <laughs> Topa vuracağım amına koyayım. Benden sekerse taşağımdan bir daha böyle vurur. <laughs>
Ya öncelik olarak ama doğru ve İslam ya.
Ya hayır kanka ya bir de şu var ya Mert, o kelimeyi verirken orada bayramı görmedin mi kanka?
E, gördüm. Gördüm dedim zaman Diğerlerine giderler.
mesela?
O yüzden üç verdim. Normalde dört verecektim. Torpili de seçerdim.
Diğerlerine gitmem için Yahudi olmam lazım ya benim.
Takımda bir şey söyleyeceğim. Takımda Samet var. Oğlum bayrama net tıklanır yani sen onu ver, İslam verdiğin zaman. Bunu düşünemiyor musun harbiden?
Normalde diyor dört vereceksin.
bayram kutlamıyor musun ya? Bu takımda Samet var ne demek ya?
Ay ben de kutluyorum da direkt ona gidiyor kafamız tabii ki de yani.
Takımda Samet var bayrama tıklar diyor ya. Böyle bir savunmam var Yağmur.
Bir şey söyleyeceğim. Normalde dört verecektim. Torpili, torpili de düşünmüş yani bak İslam'da.
I'm a very creative person, I guess.
Bas.
My life is never. Oh my god.
Sala niye bastırdın ya? Ablacım bassana, saçını iki renge ayırmışsın ya zaten.
<laughs> Ne alaka?
Ama saçını iki renge ayırmayacaksın o zaman o hızlı değilsen. Bu malla mı ilerleyeceğiz şimdi bütün video?
Diyeyim. Neden böyle bir amatörlük yaptın?
Selamun aleyküm kardeşim. Ben Çağrı, otuz bir yaşındayım. Hiç evlenmedim. Cuma namazlarını asla kaçırmam. dört üniversite bitirdim. Kendime artık kırk yaş milf istiyorum. İyi sakso çeksin yeter. Allah belanızı vermesin artık ya. İslami evlilik grubuna bunu mu yazdın ya?
Hmm. Net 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 konuşmuş.
Oğlum harbi paylaşmışlar mı lan?
Allah Allah. Mal mı? Nedir ya? Bu ne ya?